Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size MXC borsasını tanıtacağım. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şunu da unutmamak lazım. Bu video yatırım tavsiyesi değildir ve sadece bir tanıtım videosudur. Lütfen yatırım yaparken kendi kararlarınızı kendiniz verin. Kimsenin al, sat veya tut tavsiyelerine uymayın arkadaşlar. Arkadaşlar linke tıkladığınızda böyle bir yer açılacak. Veya kaydol bölümünden de buraya giriş yapabilirsiniz. En üst tarafta e-posta, parola, şifreyi onayla, doğrulama kodu, davet kodu. Davet kodu bölümüne gördüğünüz kodu yazarsanız, aşağıda gördüğünüz kodu yazarsanız indirim kazanacaksınız. Mobilden de kayıt olabilirsiniz. Güçlü bir şifre oluşturmayı unutmayın. Doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu girin. Kaydolduktan sonra e-postanızla veya telefon numaranızla giriş yapabilirsiniz. Şifrenizi unutmayın. Sitemizin ana ekranında piyasalar, kripto al, ticaret, türevler, finans ve başlangıç avantajları bulunuyor. Buradan da günlük en çok kazananlar listesini görebilirsiniz. Arkadaşlar Windows AP'yi Google Play'den bu borsayı indirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bu bölümde kaldıraç ile karı arttır. 1 125 kat kaldıraç çarpanları serbestçe ayrılabilir ve kar zararı doldurma işlemi basittir. Tasfiye kuralları yok. Daha çok kar kazanın. Bu bölümde topluluğunu görüyoruz. Twitter, Telegram, Discord, Facebook gibi platformları görüyoruz. Hakkında bölümü. Buradan topluluklara erişebilirsiniz. Gelişmekte olan ticaret platformlarında lider. Nisan 2018'de kurulan MXC borsası dünyanın önüne gelen dijital varlık ticaret platformlarından biridir. Ekibin temel üyeleri blok zinciri ve finans endüstrilerinde zengin deneyime sahip olan birinci sınıf işletmelerden ve finans şirketlerinden gelmektedir. Hizmet edilen kullanıcılar 6 milyon plus. Hizmet verilen ülkeler bölgeler 200 artı. 2018 yılında kuruldu. Arkadaşlar borsamızın güvenli ve kararlı, çoklu dil desteği ve çoklu para birimi desteği, yüksek likidite, yüksek performans olarak da güvenebiliriz. Arkadaşlar bu bölümden kimlik doğrulama yapmayı unutmayın. Hesap güvenliğinizi arttırın. Varlıklar kısmından kendi varlıklarınızı görebilirsiniz.
Siparişin sol tarafında bulunuyor. Ticaret bölümünden alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen alım satım yaparken ihtiyaç duymadığınız parayı kullanın. Ana paranızı lütfen riske atmayın. Arkadaşlar şimdi MX token inceleyelim. Şu anki değeri 17 TL. Grafiğe baktığımız zaman sürekli bir artış görüyoruz. Bir aralar 20-72 TL kadar çıktı. Geleceği olan bir token olarak görüyorum. Şu anki fiyatı zaten çok düşük, bayağı düşük fiyatı. Yani ileride bayağı bir artacağını düşünüyorum ben. Kendi fikrim tabii ki de. Size çok güzel bir oturumdan bahsedeceğim. Evet, yeni M-Day 12. oturumu SubDAO Gov'da başlıyor. Yeni M-Days programı yakında MEXC Exchange'da başlayacak. M-Day programı ana akım kripto tüccarlarının sahiplerinin proje token airdroplarına katılması ve keyfini çıkarması için özel olarak MEXC Exchange düzenlenen bir etkinliktir. MEXC kullanıcılarının desteğine şükranlarını ifade etmek için MEXC topluluğunun geri bildirimlerini dinlemeye ve size yepyeni bir MD programı sunmaya karar verdi. Gereksinimleri karşılayan kullanıcılar artık varlık değişim sürecinden geçmeden airdrop yoluyla proje jetonlarını alabilirler. Basit ve sorunsuz katılmaya davetlisiniz. Evet, şimdi projenin kısa tanıtımına geçelim. Burası çok önemli. SubDAO, Polkadot tabanlı bir DAO altyapısıdır. Herhangi bir merkezi olmayan kuruluşunun DAO'ları hızlı bir şekilde oluşturmasına ve yönetmesine olanak tanır. Blok zinciri tabanlı dijital anlaşma imzalama, DAO, sosyal ağ oluşturma, varlık yönetimi ve diğer araçlar ve hizmetler sağlayarak bir Web 3.0 girişi olarak hizmet vermeyi taahhüt ediyorlar. Token airdrop detayları. Airdrop miktarı 1 milyon GOV, katılmak için uygunluk kriterleri birinci dönem. Ticaret turu bilet talep süresinin bitiminden 3 gün önce yani 06.00'dan 2 Kasım 06.00'a 5 Kasım UTC kadar. MEX'te belirli kriptoları spot, EFT, margin ticareti yapan ve işlem hacmi daha az olmayan kullanıcılar. Aşağıdaki formda belirtilen minimum tutardan daha fazla kişi çekiliş hak kazanacaktır. İşlem hacmi ne kadar büyük olursa kullanıcı o kadar fazla bilet talep edebilir. Alım satım turu için uygun çiftler şunlardır. Spot, ETF, marj dahil. Bilet bilgileri: toplam kazanan bilet sayısı 2500. Her kazanan bilet şunları içerir. 200 ayrıntılar aşağıdaki formda gösterilmektedir. Not: Etkinliğin adil olmasını sağlamak için kullanıcı bileti talep ettikten sonra çekiliş için kullanılan MX çekiliş sonuna kadar dondurulacaktır. Dondurma süresi boyunca kullanıcılar MX ticareti yapamaz veya çekemez.
Bu oturumda ele alınan tutarlar beklemede veya dondurulabilecek varlıklar hariç olmak üzere spot varlık hesabınızda bulunan varlıklara sınırlı olacaktır. Birinci ve ikinci şartlar ikisinden biri veya biri temelinde alternatiflerdir. Yani bir kullanıcı terimin kriterlerinden herhangi birini karşılarsa piyango biletlerini talep etmeye hak kazanır. Bilet talepleri dönem başına yalnızca bir kez yapılabilir. Cryptos Round, MX Holding Round için 1. Lütfen her tur için biletlerinizi talep etmeden önce istediğiniz işlem hacmine ulaştığınızdan emin olun. Biletlerinizi talep ettikten sonra biriken işlem hacmi ek biletler kazandırmaz. Arkadaşlar burası çok önemli. Etkinliğin adil olmasını sağlamak için kullanıcı bileti talep ettikten sonra çekiliş için kullanılan MX çekiliş sonunda kadar dondurulacaktır. Dondurma süresi boyunca kullanıcılar MX ticareti yapamaz veya çekemez. Bu oturumda ele alınan tutarlar beklemede veya dondurulabilecek varlıklar hariç olmak üzere spot varlık hesabınızda bulunan varlıklarla sınırlı olacaktır. Birinci ve ikinci şartlar İkisinden biri veya biri temelinde alternatiflerdir. Yani bir kullanıcı terimin kriterlerinden herhangi birini karşılarsa piyango biletlerini talep etmeye hak kazanır. Bilet talepleri dönem başında yalnızca bir kez yapılabilir. Cryptos Round MX Holding Round için 1. Lütfen her tur için biletlerinizi talep etmeden önce istediğiniz işlem hacmine ulaştığınızdan emin olun. Biletlerinizi talep ettikten sonra biriken işlem hacmi ek biletler kazandırmaz. Not: Kullanıcıların bilet talebine katılabilmeleri için KYC doğrulamasını tamamlamaları gerekmektedir. Lütfen KYC doğrulamasını tamamlayın. Yeni MD nasıl çalışıyor? Bunu da açıklayalım. Kullanıcılara biletleri talep etme seçeneği sunulacak ve çekiliş bazında olacak. MXC çekiliş sonuçlarını etkinlik sona erdikten sonra açıklayacak ve ilgili GO'u kazanan kullanıcılara airdrop olarak gönderecektir. Uygunluk. Kullanıcıların uygunluğu. Bilet talep süresi boyunca MX tutma pozisyonlarına ve 2 Kasım 06:00 ila 5 Kasım UTC 06:00 arasında belirli spot ve EFT marj işlemlerinin toplam işlem hacmine göre karşılaşacaktır. Bilet alım zamanı 08 4 Kasım 06 5 Kasım UTC çekiliş sonuçları 08:00 5 Kasım UTC civarında açıklanacak. Yani 5 Kasım'da açıklanacak arkadaşlar. Bir diğer konumuz ise MEXC Kickstarter 25. oturumunu başlattı. Ücretsiz 3 trilyon hamster airdrop kazanmak için oylayın. Şöyle belirtmişler. Sevgili kullanıcılar, MEXC Global lansmandan önce proje ekibi tarafından MEXC'ye başlatılan ve kullanıcıların önceden belirlenmiş bir hedefe oy vermek için tokenları stake edebilecekleri bir listeleme kampanyası olan Kickstarter'ların 25. oturumunu başlatmaktan heyecan duyuyor. Hedefe ulaşıldığında listeleme süreci başlatılacak.
Ve listelemeden önce katılan kullanıcılar için ücretsiz jeton airdropları düzenlenecektir. Oylama belirlenen hedefi karşılamıyorsa MEXC Global proje listesini iptal edecek ve oylama jetonlarının kilidini açacaktır. Bu etkinlik yüksek kaliteli projeleri belirlemek ve aynı zamanda MEXC kullanıcılarına airdrop avantajları sağlamak için tasarlanmıştır. Proje bilgilerine gelelim. Bu bilgi proje ekibi tarafından sağlanmaktadır. Kesinlikle sadece referans içindir. Proje tarafından desteklenir. Tutarlı açık iletişimi teşvik ediyoruz ve güven şeffaflık topluluğunun profesyonel başarı oluşturmasının 3 sütunu olduğuna inanıyoruz. Proje adı Hamster. HAM toplam arz 10 katrilyon. HAM token. Türü BEP20. Proje kısa tanıtımı. Hamster madeni parası merkezi değildir ve bir meraklı topluluğu tarafından desteklenir. Tutarlı açık iletişimi teşvik ediyoruz ve güven, şeffaflık ve topluluğun profesyonel başarıyı oluşturmasının üst sütun olduğuna inanıyoruz. Şimdi de size biraz coin mekanizmasından bahsedeyim. Hem tokenomiklerine göre her hem on-chain işleminin %12'si tahsil edilecektir. Bu nedenle MEXC'ye yapılan gerçek zincir üzeri para yatırımı tutarı ilk para yatırımı tutarınızın %88'idir. MEXC'deki ham sahipleri için özel yeniden dağıtım planı aşağıdaki gibidir. 1. MEXC her gün rastgele bir zaman noktasında kullanıcılarının hem varlıklarının anlık görüntülerini alacak ve anlık görüntü dönemi boyunca her bir bireysel kullanıcının ortalama hem varlıklarına dayalı olarak temettü dağıtacaktır. İkincisi şudur. Hem temettüleri her kullanıcı için önceki haftanın temettü değeri için salı gününden sonra haftalık olarak dağıtılacaktır. Belirli dağıtım zamanı airdrop kayıtlarında bulunabilir. Üçüncüsü ise hem temettülerinin belirli miktarı platform tarafından alınan gerçek hem jetonlarının miktarına dayanacaktır. MEXC herhangi bir ücret talep etmez. Peki Clickstar'a nasıl katılınır? Onu da açıklayalım. Kullanıcılar oylamaya katılmak için ön koşul olan jetonları stake edebilir ve ücretsiz proje airdroplarını kazanma şansına sahip olabilir. Detaylar aşağıdaki gibidir. Birinci oylama dönemi şudur. 2021 10 29 400 2021 10 29 11.50 UTC ikinci tahmini ticaret 2021 10 29 13.00 UTC üçüncü para yatırma ve çekme açıldı. Dördüncü oylama bağlantısı.
Beşincisi ise airdrop detayları. Ödül havuzunu 3 trilyon hem fiyat 0 USDT. Referans fiyat 0,8034 USDT. 6. Pardon USD olacaktı. 6. oylama simgesi MX gereksinim minimum 10 oy. Sabit sınır yok. 8. Kurallar. Oylama için kullanılan jetonlar etkinlik süresince geçici olarak kilitlenecek ve etkinlik sona erdikten sonra 1 saat içinde kilidi açılacaktır. Kullanıcılar oy verme süresi bitmeden diledikleri kadar oy kullanabilirler. 9. Ödüller. Airdrop ödülleri etkinlik sona erdikten sonra kullanıcılarının toplam oylarına göre 1 saat içinde orantılı olarak dağıtılacaktır. 10. Özel ödül. Toplam varlığı 1000 MX'e aşan ve Kickstarter'ın bu oturumunda oy kullanan 500 kullanıcı 10 USDT vadeli işlem bonusu almak üzere rastgele seçilecek. Ödüller bu etkinliğin tamamlanması. Not: Kullanıcılar vadeli işlemler bonus ödülünü almaya hak kazanmak için etkinlik sona ermeden vadeli işlem hesaplarını açmalıdır. Daha fazla ayrıntı için lütfen ziyaret edin arkadaşlar. Liste detayları Kickstarter sona erdikten sonra ayrı bir duyuru ile duyurulacaktır. Lütfen takipte kalın. Hedef oy oranı %500 oy oranı. Toplam oy değeri bölü ödüllerin toplam değeri. Not: hesaplama birimi eşit olarak USDT'ye dönüştürülecektir. Projeler yalnızca oy oranı %500'e ulaştığında listelenecektir. Şartlar ve koşullar. Stake edilen jetonlar etkinlik sona erdiğinde iade edilecektir. Kickstarter etkinliğine katılım için herhangi bir ücret talep edilmeyecektir. Bu etkinliğe katılan kullanıcıların ödüllere hak kazanabilmeleri için etkinlik bitiminden önce gerekli KYC doğrulamasını tamamlamaları gerekir. Bu etkinliğin nihai yorum hakkı MEXC'ye aittir.